Evet arkadaşlar, birazdan Emine'ye bir makyaj videosu çekeceğim. Ama bu makyaj videosu facia olacak, onun için bekleyin ve görün. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz Emine, Burak, Emiral çift olarak yine her zamanki gibi karşınızdayız.
Burak. Evet.
Bugünkü videomuz
Emine'ye makyaj yapacağım ama nasıl bir makyaj olacak beraber göreceğiz. Tabii sen ne düşünüyorsun? Tahminlerin neler?
bundan öncesinde neden sen bana yapıyorsun da ben sana yapmıyorum diye bir soru yönelttim kendisine. Beyefendinin cevabı sen bana yaparsın da ben YouTube'a atar mıyım?
Atma.
Ben atar mıyım?
Atarsın.
<laughs> Bakacağız ve göreceğiz.
<laughs>
Güzel bir şey çıkarsa atabilirim. Çıkmazsa güzel bir şey yaparsın değil mi?
Göreceğiz.
Neye benzeteceksin beni? Bak bunlar sana yol, su, elektrik olarak geri döner sevgili kocacığım.
<laughs>
<laughs> Beni güzel yap, tamam mı?
Şimdi buradaki çoğu parçanın <laughs> ismini bilmiyorum ama bir şeyler yapacağız.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Bildiğim bu fırça. Tabii bu fırçadan niye bu kadar çok var onu da bilmiyorum yani.
<laughs> Hepsinin belli bir amacı var bu iki.
O ne? Diş fırçası gibi yok.
Hey Burak, diş fırçası. Dişlerimi fırçalarım onunla.
Harbiden bu ne ya?
Farmasinin yeni çıkarmış olduğu fırçası. Fondöten fırçası Burak. Böyle. Hiç kullanmamışım daha. 0 kilometre. 0 kilometre yeni bir alırım.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Mahallede kızlara ben havamı atarım.
Arkadaşlar bu makyaj videosundan önce makyaj malzemeleri tanıtma videosu olmuş.
Evet. Şimdi evet. Çünkü
Biz hemen bence makyaj videosuna
geçelim.
geçelim. Evet arkadaşlar.
Ve makyaja geçiyoruz.
Ben çok korkuyorum.
İlk olarak neyle başlayacağım ben de bilmiyorum.
Şimdi ben kesinlikle kendimi görmeyeceğim.
Dur, dur.
Çünkü eğer kendime bakarsam aşama aşama videonun sonuna bir dakika, bir dakika.
Şunları merak ettim ya. Tamam sen konuş.
Videonun sonuna kadar yaşayamayabilirim. O yüzden aynasız yapacağım. Yani aynaya bakmayacağım. En son aynaya bakacağım. Bakalım neler olacak. Önce ben sana anlatayım.
Hayır sen anlat. Ben kendi bildiğime göre yapacağım.
Ama bence
Sen sadece şu bana ne işe yaradığını söyle şunları.
Burak, o makyaj malzemelerimin içinde makyaj <laughs> şeyi değil. Bunda makyaj fırçalarımı temizliyorum. Yani böyle.
Ha tamam anladım. Çünkü ben onun yüzüne sürecektim çünkü. Şu ne?
Madem bana sormayacaktın.
Hayır sadece ben ne işe yaradığını soruyorum sana.
Tamam, o makyaj bazı.
Ne işe yarıyor baz?
Fondötenin altına sürülüyor sabitlemek amacıyla.
O çok güzel. Ben şundan başlayayım.
Burak o rujdan başlanmaz.
Sonra şundan başlayayım.
Önce fondötenini, ay fondötenini demişim. Farını süreceksin. Göz farıyla başla. Önce gözlerimden başla. Sadece gözlerim.
Tamam, şu kapağını üstü değil mi? Göz kapağı.
Bak. Lütfen.
Şimdi hı.
Bak bir şey diyeyim sana. Önce bir şey diyeyim sana. Bak bir şey diyeyim sana.
Hı.
Hatırlıyorsun değil mi? Geçen 2-3 sene önce şey almıştım. Kartını almıştım ve gratis'e gitmiştim. Tamı tamına 100 lira verdim bu palete.
Hı.
Eğer bu paleti güzel kullanmazsan 100 lira daha gidecek cebinden.
Tamam. Şimdi makyajımıza geçiyoruz.
Şimdi bak giydiğim kıyafete göre yap. Ben anlatayım bence ona başını. Nasıl yap biliyor musun bak?
Hayır hayır, bir karışma, ben kendi şeyime göre yapacağım.
Hazır değilim.
Şimdi seni kötü bir kadın mı yapsam, güzel bir kadın mı yapsam? Biliyorsunuz arkadaşlar, makyaj insanı çok değiştiriyor ve farklı karakterlere de sokuyor. Seni ben bir kötü bir kız yapayım. Hı?
<laughs> Aşkım.
<laughs>
Benim yeteneğini konuştur lütfen. Lütfen.
Gel bakalım. Gel.
Bak diyeyim sana.
Dur.
Tamam diyeyim.
Ama bırak, şu an video çekiyoruz. Bırak.
Tamam diyeyim ama.
Tamam bırak.
Ya benimle dalga geçecek.
Benim. Dur. Şöyle. Ama gülüyorsun, olmuyor. Dur. Bu böyle toz döküyor mu normalde? Dur. <laughs> Sonra bir saniye. Şöyle. Şöyle.
Sürmeden ona oraya sürdüğünde üfleyeceksin fırçaya.
Ben.
<laughs> Bu siyah mı sürdü bana?
Boya hep havaya uçuyor. Ben anlamıyorum ki.
Bir dakika, ıslak mendil getirelim mi? Şurada ıslak mendil var, alabilir miyiz orta gözde?
Şimdi bu tam.
Taşırdıklarını sil.
Tabii yapacağım. Al bakalım. Şöyle.
Şurama bulaştırdın kesin. Kesin bulaştırdın. Burak göz kapağım aşındı, göz kapağım yok da. Etrafı simsiyah görüyor.
Gözünün içine sürmedim, dışına sürdüm. Bu niye çıkmıyor ki? Dur dur.
La bence vazgeçelim bu makyaj.
Gel de yapayım.
Lan çok bastırma, yüzüm yanıyor.
<laughs> Ya kuaförde de sen böyle mi yapıyorsun? Vallahi müşteri olarak yapıyorum.
Ya yanaklarımı niye sık?
Dur. Kovardım seni. Dur. Dur bakayım. Evet. Bu farımızı tamamladık. Tamam, ikinci olarak ne yapılıyor bana sen söyle.
Kirpikler mi?
Eyeliner. Ben bu üçgen çiziyorum ya.
Şurayla mı? Gözün altına mı? Ha şu uzatma mı?
Eyeliner'a bence geçiş yapalım. Evet, ikinci aşamamız eyeliner.
Eyeliner.
Hadi.
Şu gözünü uzatıyoruz değil mi? Dur ya. Dur biri kaldı birinci dur.
Bir dakika.
Git. Az bir dur.
Bir dakika ya. Benim bildiğim eyeliner yukarı olur, sen aşağı niye sürüyorsun?
Başka ne var? Şu ne? Bunun siyah yok mu siyah?
Moralim bozuldu.
Siyah.
Hayır dur, şu an neydi?
Şu siyah mı?
Şey de rimel de dur. Al.
Rimel kirpikten kaldı ben şimdi. Evet bu.
Evet bırak.
Dur.
Eyvah eyvah.
Şöyle. <laughs> Tamam getirebilirim.
Ne tesadüf.
Şunu ben bir daha kullanacağım yalnız. Şunu kullanmak istiyorum. Gel. Gel. Güzel kapat.
<laughs> Sinirlerim bozuldu.
<laughs>
Ne alemdeyim.
Şu gözün altına sürülen şey nerede şöyle? Onu ver.
Nasıl?
Şu gözüne.
Fondöten mi?
Yok şu gözünü şöyle siyah yapıyor ya.
Siyah mı?
Şu gözün altını şöyle siyah yapıyor ya.
Şurayı mı?
He. Ama onu süremem ben sanki ya.
Bence de.
Yok ona girmeyelim. Şimdi bu ne?
O göz altı morluklarını kapatıcı.
Bu ne?
Gözaltı kapatıcı. Şuralara sürüyorsun. Tam altına değil ya, elmacık kemiğin üstüne. Ha? Burak sanki tıraş ediyorsun beni ya. Onun şey mi? Ya!
Tamam bunu nasıl yayacağım? Bunu şeyle mi yayacağım? Süngerle mi?
Sünger nerede yıkamıştık? Ha, burada.
Dur bakalım bir deneyelim.
Böyle şey yapar gibi. Öyle değil.
Dur az bir saniye bir bırakır mısın? Dur.
Bir dur. <laughs> Gel aşkım. Evet.
Çok gıcık oldum. Çok gıcık oldum.
<laughs> Şimdi sırada fondöten. Bu ne bu? <laughs>
Ya bana sormadan niye açıyorsun? <laughs> Kapat şunu.
Boncuk boncuk bir şey.
Kapat şunu. Al bu. Fondöten bu.
Bu.
O değil. Ay!
Oğlum ben onu sünger sandım.
70 lira verdim ona. 70 lira verdim. 70 lira verdim. 70.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Allah'ına kitabına. Videoda sonra buraya 70 lira koyacaksın. Yemin ediyorum koyacaksın ya.
Tamam, fondöten buldum.
Ya bu fondöten ne?
Hayır, bu.
O bu.
Bu. Ben bu. Dur. Dur.
Allah'ım neydi günahım? Bu deliği benim.
Dur. Dur. Evet. Fondöten de bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Ya siyah ruj yok mu ya?
Evet, rujlar şurada Burak.
Hangisi lan ruj?
O kaş tarıyor. Kaşları tarıyor.
O zaman seni maskara edeceğim cümle hali.
O koyu bir şey mi istiyor?
Hı hı.
Koyu bir şey istiyorsan
Şu ne?
o maskara. Şu. Koyu istiyorsan şu. Şunlar. Şu da olur.
Tamam, şunu alalım. Evet.
Lan nasıl açıyorsun?
Gel. <laughs> Sen bu videodan pek memnun kalmadın. Gül. Böyle bak, böyle. Böyle. Yap. Bana doğru dön ama. Buraya değil.
Anneciğim kurtar beni.
<laughs> Niye gülüyorsun? Ruj sürüyorum ya. Niye gülüyorsun? <laughs> Gel. Ama rahat dursan olacak. Rahat durmadığın için olmuyor. Yapma. Evet.
Kapat.
Şuydu değil mi şey o siyah kalem? Dur bakalım.
<laughs> Gel makyaj yapıyorum, gel buraya. Gel gel. <laughs> Ben bu videoyu çok sevdim. <laughs> Dur sana.
Senin aklından geçeni tahmin ettim.
Ama dur, güzel bir şey olsun, dur.
Hayır. Hayır.
Dur. Açayım, bir şey olmaz. Dön bu tarafa. Dur, gülme. Evet arkadaşlar, bu videoyu başka hiçbir yerde göremezsiniz. Hayal bile edemezsiniz yani. Evet. Evet. Bak kameraya. <laughs> Kameraya bak, kameraya. En son aynada kendini görecek. <laughs> Kameraya. <laughs> Dur, bitti mi? Bitmedi. Dur bakalım. <laughs> Dur dur dur.
Abi.
O mudur o?
Kaşlarımı tarayacağım.
Hı. Kaşlarını siyahlaştıracağım.
Ağzımda bir şeyler var.
<laughs> Gel gel. Gel gel. Gelsene. Gel. Dur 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 dur. <laughs> Hayır. Dur. Dayan dayan. Dayan. Seni kim bilir kaç kişi izleyecek bu şekilde? Ha?
Hayalindeki kadını mı çiziyorsun?
Evet. Dur. Dur bir saniye. Ha şurayı.
Bir de kostüm giydir de palyaço diye sitenin etrafında oynat beni.
Şurayı. Tamam. <laughs> Dur. Dur şurayı göreyim.
Etti beni Hintliler gibi. Abarabu, abarabu. Tamam mı?
Evet. Şimdi sırada neyimiz var?
Bak.
O ne?
Kırmızı.
Ne, ruj mu?
Evet.
Ruju sürdük ama. Şöyle.
Oldu olacak ismini de yazalım.
Bakayım. <laughs> Kameraya baksana. Ya harika bir şey yapmışım ya. O kadar güzel oldu ki makyaj. O kadar güzel oldu ki makyaj. Şimdi şundan bitirelim o zaman.
Hayır. Bu fırçayı sürme bana iyice.
Şu kaşlarını tarayalım da bitsin bari, gel. Gel şöyle diyeyim. Uf, kaşlara bak be. Uf anam. Kalın kaşlım benim, gel buraya. Gel gel tarayayım de. Gel gel. Dur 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 dur. Hoppa. Uf, şunları da bir tarayalım. <laughs> Dur. Şunu gel abi. Evet. <laughs> Bak şeye bitirelim şeyimizi. Videomuzu. Yaptığımız makyaj bu şekilde. Tabii sen şu an kendini görmedin. Gösterelim mi kendisini? Bir baksın kendisine. Nasıl olduğunu görsün. Ya da videodan mı görse ya? Neyse bir görsün. Hadi tamam gör hadi. <laughs> Bak kendine. Sen cesaret bakmaya. <laughs> İşte yüzü ifadesi. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Gözüne yaşı. Nasıl bak? Beklediğinden daha iyi değil mi? Beklediğinden daha iyi değil mi? Hı? <laughs> Böyle bir şey bekliyor muydun?
Yüzümde yaş geldi.
Hala kendisine gelemedi, şokta.
Yani şu an beni şuradan kendine benzettin. Kaştan.
Hı.
Bir dakika. Nerede gördün bir insanın bıyığının yukarı doğru gittiğini?
Durmadığın için aşağı çevirecektin onları, durmadın. Onlar da yukarı gittiler.
Burak.
Şimdi beklediğinden daha mı iyi, daha mı kötü bir makyaj oldu?
Şu an beni herkese rezil ettin.
Olsun. Bence gayet güzel oldu. Bakayım. <laughs> Makyaj yapmak da zor işmiş ya. <laughs>
Şu an yüzüm alev alıyor.
Katman katman boya sürdüm ona.
Dudaklarım çok kötü.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Niye geldik?
Çünkü
Benim bunu bir saatte de temizlemem lazım çünkü.
evet.
Bunu hiçbir temizleme makinesi çıkartmayacak.
Biraz Emine yorulacak.
Şunun parasını almam lazım. Bu tamı tamına 70 lira farmaside.
Ben sünger sandım. Sünger sandım onu. Kalıplaşmış çünkü.
Güzelim. Aydınlatıcımın parasını senden alacağım.
Eminim güleceksiniz yorumlarda, gülmeyin.
Tabii ki de gülün. Çünkü gülün diye yaptım ben bunu. Ama güzel oldu.
Gülün diye beni mi? Beni mi?
Ama erkek olsan güzeldin yani ha. Hayır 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 hayır.
Tamam, bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Bitireceğiz şimdi.
Ne yazdı bana? Ne yazdı? <laughs> Ne yazdı?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz.
Ha, Emine. Şimdi,
Bu tarz videolarımızın gelmesi için bu bizim için çok önemli. Şimdi ben makyajımı temizlemeye gidiyorum. Bu şaheser makyajı.
aşkım sen adını boşuna alnıma yazmışsın. Zaten alnıma yazıldı senin ismin. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.